Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbim, bize verdiğin bu güzel yavrucak için sana şükürler olsun. Uzun yıllar sonra aşkımızın meyvesini bize kazandırdın kazasız belasız, sana şükürler olsun. Önce Allah'a şükrederek başlıyorum sözlerime ve Sevim yengeye de teşekkürlerimi sunuyorum. Geldi bize yardımcı oldu. En zor günümüzde bize fazlasıyla yardımcı oldu. Onun ellerinden öpüyoruz. Teşekkür ederiz Sevim yenge.
Rica ederim.
Evet.
Allah güle güle büyütmeyi nasip etsin.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ezanımıza başlıyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâlel selah, hayyâlel selah. Hayyâlel felah, hayyâlel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Güzel yavrum, senin ismin Bilge olsun. Senin ismin Bilge olsun. Senin ismin Bilge olsun. İsmin gibi bilge, aydın kişi olasın, bilim adamı olasın. İleride ailene, vatanına, milletine, halkına hayırlı evlat olasın.
İlim ve irfan sahibi. İlim ve irfan sahibi olasın.
Anne, anne babanın kıymeti.
Güzel evlat olasın. Annenin, babanın kıymetini, akrabaların kıymetini bilesin. Hiçbir zaman unutmayasın.
Şimdi kendi isminle çağır. Muhammed kızı.
Bilgecim, Muhammed kızı Bilge, Muhammed kızı Bilge, Hacer kızı Bilge.
Muhammed kızı üç kez.